Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı 14 TV'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Onlar TV izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.
Herkese merhaba, ben Selman Karakurt. Bulunduğumuz yerden, Türkiye'den, İstanbul'dan herkese selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'ın selamı, mağfireti üzerinize olsun. Sevgili izleyenlerimiz, bildiğiniz gibi her hafta Selman ile Gurbetçinin Kamerası programıyla farklı konu ve içeriklerle ekranlarınıza gelip evlerinize konuk oluyoruz. Ve yine bildiğiniz gibi Gülüstan ve Mahi Muharrem programının yapımcısı ve sunucusu çok değerli abimiz olan Yaşar Topkaya'yı çok yakın bir zaman önce kaybettik. Bu vesileyle biz de kendisi hakkında bir program hazırlamayı düşündük ve 14 TV çatısı altında çalışan mesai arkadaşlarından kendisi hakkında söyleşiler yapacağız, röportajlar yapacağız. Az sonra bütün bölümleri dolaşacağız, röportajlarımızı alacağız. Yine bu vesileyle Yaşar TOPKAYA abimizin tüm yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sevenlerine sabırlar diliyorum. Programımızı lütfen izlemeye devam edin. Selamünaleyküm Okan kardeşim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı günler, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah.
Allah iyilikler versin.
Sağ ol. Değerli kardeşim, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde çok değerli, kıymetli bir çalışanınızı, arkadaşınızı ve Ehl-i Beyt Mektebi'ne hizmet eden bir abimizi, bir üstadımızı kaybettik. Değerli Yaşar TOPKAYA abimizi kaybettik. Bu vesileyle onunla ilgili neler anlatmak istersin? Sizin en yakın arkadaşınız olduğunuzu biliyordum.
Evet. Evet.
Sizi dinliyoruz efendim.
Evet. Allah rahmet eylesin merhuma tekrar. Ailesine başsağlığı ve sabırlar dilerim. 2001 yılında yolumuz kesişti Yaşar abiyle. Bir radyo istasyonunda, Radyo Baycan'da bir Ramazan günü programlar yapmaya başlamıştı. Ramazan ayı bittikten sonra Cuma Sohbetleri adı altında Ehl-i Beyt dünyasında bayağı bir ses getiren programlara imza atmıştı kendisi.
Tabii beraber yol arkadaşlığı yaptık. Türkiye'yi dolaştık, yurt dışına çıktık. Benim yönlendirmelerim, medyadaki tecrübem, onun şairliği, yeteneği birleşince ortaya güzel bir program çıktı. Daha sonra görüntülü yapalım bu işi dedik. Radyoda internet yayınları yapmaya başladık. 2004 senesi, hiç unutmuyorum. O kayıtları ben kaydedip konuk gelen hocalarımıza CD olarak verip cemaatine ulaştırmasını rica ettim. Yani çok büyük maliyetler değildi o zamanlar. Seyredemeyenler olmuş olabilir, dinlemeyenler olmuş olabilir deyip caminizde cemaatinize bunları dağıtın, insanlar faydalansın. Ehl-i Beyt'in sesi daha gür çıksın diye. Nihayetinde bu emeklerimiz sonuç verdi ve Zehra TV geldi Türkiye'ye. Ve Zehra TV geldiğinde Sayın Cevat Gök hocama geldi bu kanal. Sayın Cevat Gök hocam da direkt Yaşar abiye geldi. Yaşar abi de bir akşam evde oturuyordum, telefon açtı. Okan dedi gel. Gittim ve biz Zehra TV'nin temellerini attık orada. 3 yıl süren bir mesai arkadaşlığımız orada devam etti. Derken o günde 2 saat bir Türkçe yayını oluyordu. Zehra TV Arapça yayın yapıyordu Hotbird uydusundan.
Evet.
Günde 2 saatlik bir yayını oluyordu. Daha sonra işte burada biz tecrübelenmeye başladık. Televizyonculuk nasıl olur, yayın nasıl olur, yayın akışı nasıl olur, klipler nasıl olur şeklinde. Daha sonra da işte Allah lütfetti. 14 Masum adına açılan 14 TV'mizi Sayın Hürriyet Hocam'la beraber temellerini attık ve hayata geçirdik. Allah'a şükür ki 12 senedir, tabi arada bir ses kısılmalarımız oldu. Haksızlıklar yapıldı Ehl-i Beyt'e ve bize. Ama elhamdülillah Allah'ım lütfetti ve biz 12 senedir görevimizin başındayız. Yaşar abim göçtü bu dünyadan. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Çok yakın dostumdu. Yani canımdan can gitti diyebilirim. Ama tek tesellimiz, ailesinde tek tesellisi bir Ehl-i Beyt aşığıydı Yaşar abi. Yani ağzından Hazreti Zehra aşığıydı. İmam Hüseyin aşığıydı. Tek tesellimiz sağ tarafını doldurdu ve gitti. Yani sol tarafı da muhakkak vardır. Allah'ım affetsin. Ama bu yaptığı hizmetlerin yüzü suyu hürmetine inanıyorum ki orada çok güzel karşılandı. Diyeceklerim bu kadar. Kader birliği yapmıştık. İnşallah ahirette Allah'ım bizi tekrar yan yana getirecek. Ve biz nefes aldığımız sürece Ehl-i Beyt'in sesini daha gür nasıl çıkarırızın hesaplarını yapacağız ve işimizin başında olacağız inşallah.
Allah razı olsun Okan kardeşim. Allah ömrünüze bereket versin inşallah.
Allah razı olsun. Abi senin için de bir şeyler söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Seninle de yolumuz bir yaklaşık 5 sene 6 sene önce kesişti. Yanlış hatırlamıyorsam zamanı.
Evet.
İlk geldiğinde ben bu işi Avrupa'da nasıl yapabilirim diye geldin. Bizden gerekli destekleri aldın, eğitimleri aldın ve orada
Estağfurullah, daha yolun başındayız.
şunu da söylemek istiyorum Yaşar abi hakkında.
Yaşar abi hem parasıyla hizmet etti bu mektebe. Yani biz Zehra TV'de kendi cebinden arabasıyla bize yedirdiği yemeklerle biz şehir dışlarına gidiyorduk. Yani hiçbir beklentisi yoktu. Hakeza 14 TV'den tabii hem maddi hem manevi.
Manevi sponsorunuz.
14 TV'den de hiçbir maddi anlamda bir beklentisi olmadı. Çocuklarına ayırması gereken zamanı bile işine ayırdı, Ehl-i Beyt'e ayırdı. Siz de öyle Belçika'da gurbettesiniz. Gurbetçinin kamerası zaten programımızın ismi de gayet güzel gidiyor.
Evet.
Siz de orada ailenizden, sevdiklerinizden zaman ayırıp oradaki Ehl-i Beyt aşığı sevdalılarının sesini bize ulaştırıyorsunuz her hafta ve biz de 14 TV'den bunları yayına veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Herkesin 14 TV'yi izlemesini istiyorum.
Allah razı olsun. Cenab-ı Allah sizleri Ehl-i Beyt yolundan ayırmasın.
Amin inşallah cümlemizi.
Birlikte bu yola devam edeceğiz inşallah.
İnşallah büyüyerek devam edelim. Bir kartopu misali.
İnşallah.
Kartopu zirveden düşer, yere gelene kadar kocaman bir aile olur. Yani kocaman bir topluluk olur. Biz de açıldığımız günden beri ufak ufaktık. Ama şimdi bakıyorsunuz siz varsınız Avrupa'da, Kerkük'te arkadaşlarımız var, Azerbaycan'da. Şimdi yeni bir projemiz var. Gürcistan'a da tekrar bir stüdyomuzu kuracağız. Orada da arkadaşlarımız Ehl-i Beyt'e hizmet edip programları bize ulaştıracaklar. Yani büyüyerek biz devam ediyoruz.
İnşallah. Allah sizlere de hayırlı ömürler nasip etsin.
Allah razı olsun cümlemize inşallah. Ayağına sağlık. Tekrar hoş geldin abi.
Eyvallah. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Sağ olun. Selamun Aleyküm Muhammed kardeşim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, sağ olun. Değerli kardeşim, geçtiğimiz günlerde çok değerli, kıymetli bir kardeşimizi kaybettik. Yaşar TOPKAYA abimizi. Birlikte çalışıyordunuz aynı çatı altında. Güzel mesajları almak istiyorum Selman ile Gurbetçinin Kamerası programında.
Hı hı.
Bu vesileyle neler anlatmak istersiniz Yaşar TOPKAYA abimizle ilgili?
Evet. Yaşar abiyle yaklaşık olarak bir 13 yıldır bir hukukumuz vardı. Bir abi kardeş ama gerçek manada bir abi kardeş hukukumuz söz konusuydu. Biz bayağı bir yakındık. Sürekli irtibat halindeydik, görüşüyorduk, konuşuyorduk. Ortak bazı alanlarımız da söz konusuydu. Biz bu mesleğe ilk başladığımızda, benim çünkü üzerimde gerçekten çok büyük emeği var. Mesleğe ilk başladığımda tabii tecrübesizdik yayıncılık anlamında. O kendisi yaş olarak da bizden büyüktü ve yayıncılık anlamında da bizden çok daha fazla tecrübesi vardı. Ve o tecrübelerinden ciddi anlamda faydalandığımızı söyleyebilirim. Bize çok yol gösterdi. Biz o ilk zamanlarda, ilk aylarda, dakikalarda, senelerde çok korudu, kolladı, yol gösterdi sağ olsun. Tabii Yani yaklaşık 13 yıllık bir şeyden bahsediyorum, tanışıklıktan bahsediyorum. Biz Cuma günleri özellikle Gülüstan programının olduğu gün ben haberden çıktıktan sonra ana haberle Gülüstan programı arasında kısa bir süre vardı. Her çıkışımda neredeyse yanına uğrardım program öncesinde bir konuşurduk, sohbet ederdik. Orada her şeyle alakalı konuşuyorduk, hayata dair konuşuyorduk. Orada da bana hep güzel cümleleri olurdu. Zaman zaman Gülüstan programını izlediğimde ona işte programla alakalı bazı şeyler söylediğimde çok memnun olurdu izlediğimiz için. Hep sürekli mesela çok alçak gönüllü, tevazu sahibi bir insandı ve sürekli o tavsiyelerden, dış gözden, başkalarından gelen tepkilerden olumlu olumsuz kendi yolunu çizerdi. Bununla alakalı çok tavsiyeler alırdı. En son şunu anlatmak isterim.
Buyurun.
İşte pazartesi günü galiba vefat ettiği gün, ondan 3 gün önceki son yayınından önce Cuma günü Gülüstan programında Alican Görel hocamızı konuk almıştı. O programdan önce beni aramıştı Yaşar abi. Ben o ara yıllık izindeydim, kanalda değildim. En son telefon görüşmemiz o oldu. O program öncesinde beni aradı. İşte gözünden bir operasyon geçirdiğini söyledi de herkes beni aradı sen aramadın diye. Ben dedim hani gerçekten haberim olmamışlar dedim, bir haftadır uzaktayım. Orada bir konuştuk, şakalaştık böyle kendi aramızda. Çünkü o beni bir kardeşi gibi gerçekten sever de ben de aynı şekilde abi olarak görüyordum onu. Ve programı çok dikkatli izle dedi, çok önemli bir konuğumuz var demişti. Çünkü hem Yaşar abiyle bizim abi kardeş ilişkimiz vardı, hem Alican Görel hocamla ki onunla da yaklaşık 20 yıllık bir hukukumuz söz konusu. Ondan da çok şey öğrendiğimizi söyleyebilirim. Ona biraz atıfta bulunarak çok önemli bir konuk var mutlaka izle demişti. Ben de daha sonra açıp yayına baktığımda Alican Görel hocamızın olduğunu gördüm. Orada bir yani son konuşmamızda da gerçekten bir gülümsetti, şakalaştık, böyle konuştuk. Tabii insan bilemiyor bunun bir son görüşme olduğunu, son konuşma olduğunu. Hayat maalesef böyle bir şey. Ayrılıklar da bu şeye dahil. Çok üzüldük. Kabullenmesi çok zor oldu. Yaşar abi bizim için gerçekten çok çok önemli bir isimdi.
Maalesef.
Benim hayatımda en azından çok değer verdiğim isimlerden, insanlardan biriydi. Ama onu unutmayacağız. Bunu daha önce de ifade etmiştim. Onun bize tavsiyelerini, onun bize abiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Ve onu örnek alarak hayatıma devam edeceğim.
İnşallah. Değerli kardeşim, zikrettiniz. Yaklaşık 13 yıldır birlikteliğiniz var, tanışıyorsunuz, aynı çatı altında çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Çalıştığınız alanlar farklı tabii, siz izleyicilerimiz biliyor.
Hı hı.
Haber bölümündesiniz. Birlikte aynı kamera karşısına çıktınız mı?
Yok, Yaşar abiyle ortak bir, şimdi sorunca düşündüm biraz, öyle bir şeyimiz olmadı. Ama kamera arkasında çok mesaimiz olmuştur. Birlikte dediğim gibi çok beraber çalışmışızdır. Ama ben mesela bugüne kadar hani hiç birisini kırdığını, mesela kötü bir şekilde davrandığını, kırıcı bir insan olduğunu hiçbir zaman görmedim. Her zaman çok böyle mülayimdi. İnsanlara karşı, hani diyorum ya 13 yıldır beraberlik kanalda bir şekilde mesaimiz de söz konusu oldu. Hep iyi şeyler gördük, hep iyi şeyler duyduk Yaşar abiden. Hiç kimseye kötü davrandığını görmedim. Ama isterdim beraber bir programda olalım. Bununla da alakalı da bazen konuşurduk. Yaşar abi derdi, bir gün Gülüstan programında ben konuk olayım da sen beni işte sunucu da sen ol, bir gün de ben konuşayım falan derdi.
Nasip ol.
Aramızda böyle bir konuşma da geçerdi. Ben hep derdim Yaşar abi bir gün seni konuk alayım da sen bir kere de konuş. Çünkü gerçekten Yaşar abi çok dolu bir insandı. Yani bunu programlarda da izleyenler bilirler. Yaklaşık 20 yıldır belki daha fazla süredir alimlerle, hocalarla yapmış olduğu sohbetlerde, programlarda yani gerçekten çok derin bilgilere sahip olduğunu da görüyorduk. Öyle bir aramızda şey de geçmişti. Nasip olmadı. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim.
Allah rahmet etsin. Evet. Çok teşekkür ederim. Allah sizlerin ömürlerinize bereket versin.
Ben teşekkür ederim. Amin inşallah.
Merhabalar.
Evet, merhabalar. Hayırlı programlar diliyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Yaşar Topkaya'yı kaybettik. Abimizi, üstadımızı birlikte çalıştınız. Sizler haber bölümünde çalışıyorsunuz. Az önce Muhammed kardeşimizle de konuştuk. Sizin de bir mesajınızı alalım lütfen.
Şimdi yaklaşık ben 5 yıldır aynı kanalda Yaşar abiyle program yapıyoruz. Bu esnada tabii çok görüşmüşlüğümüz oldu. Şahit olduğumuz bazı özellikleri oldu. Hani Yaşar TOPKAYA deyince benim aklıma tanıdığım bu yıllar içerisinde fedakarlık ve gayret ve azim geliyor akla hemen. Bu vasıflarıyla bence öne çıkmış bir insandı. Yani karşılık beklemeden sürekli bir şekilde özellikle Ehl-i Beyt Mektebi'ne, program yapmış olduğu kanala 14 TV'ye nasıl daha fazla katkı sağlayabilirim? Acaba ne yaparsak bu mesajı daha ileri taşıyabiliriz? Sürekli bunun bir arayışı içerisinde olan bir abimizdi. Dolayısıyla bu herkeste var olan bir vasıf değil. O yüzden kendisini rahmetle anmış olayım. Ve şöyle bir şey de vardı. Bireysel olarak insanlara yaklaşımında Çok mütevazı, çok kendisini asla üst perdede görmeyen bir yaklaşımı vardı. Koronavirüs sürecinde mesela benim ailemden de hastalananlar oldu ve yani hastaneye kaldırılması gereken durumda olanlar oldu. O esnada hastaneler yoğun, yer bulunamıyor, yani yataklar dolu her yerde. Mesela o esnada bir anımız olmuştu. Kendisini bunu arkadaşlar söylediler. Bir Yaşar abinin çevresi daha geniştir. Bir danışalım diye hemen anında bir çözüm bulmaya çalıştı. Ne yapabiliriz? Nereyi arayabiliriz? Hangi hastaneyi arayabiliriz? Vesaire ve buldu da. Buldu da hemen bu noktada bir yardımcı oldu. Yani başka bir karşılaştığımızda mesela yapılan konferans türü programlar oluyordu. Birkaçına ben eşlik ettim, moderatörlük yaptığım programlar oldu. Onun da aracı oldu. Bu konuda bundan sonra bu programları sen üstlen, bu noktada sunuculuk yap, moderatörlük yap, bu programları daha iyi bir şekilde devam ettirelim gibi önerilerde bulunduğu oldu. Bu konuda da fikir alışverişimiz olmuştu farklı noktalarda. Kısacası özetlemek gerekirse kendisinin insani ilişkileri çok iyiydi. O yüzden arkasından şöyle tanıyan kime sorarsanız mesela herkes iyi konuşuyor. Herkes rahmetle yad ediyor ve dediğim gibi fedakarlık, azim bu çok öndeydi kendisinde. İnşallah Rabbimiz rahmetiyle muamele eylesin, cennetinde çok sevdiği, uğruna hizmet ettiği Peygamberimize ve Ehl-i Beytine komşu eylesin diye ümit ederim.
İnşallah. Son bir soru. Siz herhangi bir programda kamera karşısına birlikte çıktınız mı?
Kamera karşısında birlikte ben de çıkmadım. Çünkü şöyle bir özelliği vardı. İzleyicilerimiz de bilirler Gülüstan programını yıllarca takip edenler. Daha çok yapmış olduğu içerik icabı biz haber merkezi olarak tabii ki kendisiyle tanışıyorduk ama programın içeriği icabı daha çok alimlerle, hocalarla daha fazla iç içeydi. Biz çok o şeye girmedik, yani haddimiz olmasın diye o noktada çok uzmanlık alanımız olmadığı için girmedik ama arka planda tabii çok güzel bir muhabbetimiz vardı.
Estağfurullah. Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Rabbim sizin ömrünüze bereket versin.
Allah razı olsun.
Sizi severek izliyoruz.
Hayırlı çalışmalar. Sağ olun.
Bak benim programımda yan yana geldik.
<laughs> Evet, evet.
Size ve Muhammed kardeş.
Böyle bir anımız kalmış oldu.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam, Allah razı olsun. Şimdi biz Yaşar abiyle aslında kanalımızın kurulmasından da önce onun yaptığı programlar işte Zehra TV'de olsun, öncesinde Baycan Radyo'da olsun, o dönemden çocukluğumdan hatırladığım, bildiğim bir insandı. Sonrasında 14 TV'de kurulunca 2011 yılının Eylül ayıydı. Bir araya geldik. Aynı çatı altında görev almaya başladık, çalışmaya başladık. Kısa zamanda çok yakın bir ilişkimiz oldu. Abi kardeş ilişkimiz oldu.
Bize özellikle kanalın o kuruluş aşamasından beri burada olan, çalışan, görev alan arkadaşların hepsinin üzerinde istisnasız çok büyük emekleri vardır merhum Yaşar abinin. Hem burada hem buranın dışında birlikte işte dediğimiz, güldüğümüz, eğlendiğimiz çok zaman geçirdik. Beraber programlara çok fazla katıldık. Dediğim gibi bize gerçekten bir abi olarak davrandı ve bir yol gösterici olarak meslek hayatının daha başındaydık çünkü o dönem bizim için üniversiteden yeni mezun olduğumuz, işte askerliğimizi yeni yaptığımız, meslek hayatına yeni başladığımız bir dönemdi. Bize nazaran çok daha fazla tecrübesi, hayat görüşü vardı, söz konusuydu ve gerçekten hepimiz için bir abi görevi üstlendi. Abilik yaptı bize meslek hayatında nasıl davranmamız gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini, hangi çalışmaları nasıl yürütmemiz gerektiğini işin gerçeği biz Yaşar abine öğrendik. O dönemde işte kanalda yaşadığımız sorunlar da olsun, güzel günlerde olsun, zor, kötü günlerde olsun hep yanımızdaydı, destekçimizdi. Çok fazla mesaisinin büyük bölümünü de kanalın daha kuruluş aşaması olduğu için sancılı dönemler oluyor biliyorsunuz o dönemler.
Evet.
Mesaisinin büyük bölümünde kanalda geçiren, sürekli gelen, sürekli başımızda bir yol gösterici olarak yer alan bir insandı. Maalesef vefat haberini aldığımız gün hepimiz için çok zor bir gündü. Yani sabah uyandığımızda ilk gördüğümüz ve uzun süre telefona baka kaldığımız bir an yaşadık. Yani bizler için bir şok etkisiydi. Çünkü Gülüstan programı, Cuma günü Gülüstan programını burada yapmıştı. Ben ana haberi sundum. O Gülüstan programına giriyordu. Arada böyle bir yani benden hemen sonra onun programı başlıyordu. Böyle bir stüdyo çıkışında karşılaşmamız vardı ve her şey çok normaldi. Yani hiç öyle bir durum yoktu. Sağlığında da bir sıkıntı yoktu. O yüzden 2 gün sonra, 3 gün sonra o haberi aldığımız zaman bizim için büyük bir şok oldu. Dediğim gibi bizim hepimizin üzerinde çok büyük emekleri olan bir insandı. Mektep açısından da, televizyon kanalımız açısından da çok büyük hizmetleri olan bir insandı. Onun kaybı bizi derinden yaraladı.
Evet, tekrar başınız sağ olsun diyorum. Allah rahmet etsin.
Allah razı olsun.
Allah sizlerin ömrüne bereket versin. Size de aynı soru sorayım.
Allah razı olsun.
Birlikte yaptığınız program oldu mu? Aynı kamera karşısına çıktınız mı hiç?
Yok, öyle bir programımız hiç olmadı Yaşar abiyle. Çünkü biz haber alanında çalışıyoruz.
Evet.
O daha dini programlar üzerinde yoğunlaşmıştı. Dolayısıyla birlikte o anlamda hiç program yapmadık ama kamera arkasında çok fazla zaman geçirdik beraber.
Peki, çok teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Allah sizlere uzun ömürler nasip etsin.
Sizlere de kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Başarılar.
Selamünaleyküm Ali kardeşim.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Belçika'dan geldik ve kanalımızı ziyaret ettik. Selman ile Gurbetçinin Kamerası programında bu hafta üstadımız, büyüğümüz ve çalışma arkadaşımız Yaşar abimizi kaybettik. Siz yıllardır beraber aynı ortamdasınız. Mesajlarınızı almak istiyorum bir çalışan iş arkadaşı olarak.
Öncelikle Allah gani gani rahmet etsin.
Amin.
Yaşar abi yaklaşık 13. yılındayım ben kanalda. 13 yıldan beri tanıyorum. Kanalda başladığımız ilk günden beri kanalda programlar yapan, özellikle Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın marifini tanıtan, Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın hayatı hakkında, şehadeti hakkında, onların tanıtılması anlamda kanalda program yapan, nice alimleri kendisi programına konuk alan, nice meddahları çıkartan, nice şairleri çıkartan, kendisi de şair olan bir abimizdi. Bu anlamda İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam'ın ve başka imamlarımızın hadislerinde bizim yolumuzu ihya edene Allah rahmet etsin diye hadislerimiz var. Bu anlamda da Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın yolunu ihya ettiği için Allah kendisine gani gani rahmet etsin inşallah. İyi bir insandı. Buraya geldiğinde herkese selam verirdi, otururdu, konuşurdu bize, muhabbet ederdi. Özellikle hem biz burada 14'te bir aile gibiyiz. Nasıl ki her ailenin içerisinde belli başlı sorunlar olabilirse, çalışma yaşantısında da belli başlı sorunlar olabilir. Bu noktalarda hep Yaşar abi devreye girerdi. Hep arabuluculuk misyonu vardı kendisinin. Birileri dargın olduğu zaman, birileri küskün olduğu zaman, birilerinin arasında sorun olduğu zaman Yaşar abi araya girerdi ve onları barıştırırdı.
Müzakereci oluyordu.
Evet, müzakereci oluyordu bir anlamda. Onları barıştırırdı, gönül alırdı. En sevdiğim meziyetlerinden bir tanesi mesela bir iş yapıldığında o işe emek veren en alttaki elemandan tutun en üstteki sorumlulara kadar herkese teşekkür ederdi. Bu bütün programlarında yapardı bunu.
Evet. Eksik etmezdi, evet.
Evet. Yani kameramana teşekkür ederdi, rejiye teşekkür ederdi, işte çaycımıza teşekkür ederdi, şoför hizmetinde bulunan arkadaşa teşekkür ederdi. Böyle güzel meziyetleri vardı kendisinin. Allah rahmet etsin inşallah, o çok sevdiği Ehl-i Beyt'le haşretsin inşallah onu.
İnşallah. Sizin birlikte yaptığınız programlar oldu mu?
Bizim şöyle geçmiş yıllarda kanal adına Irak'ta özellikle Aşura ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetlerinin 40. günü olan Erbain gününde Irak'a çok gitmişliğim oldu benim. O dönemlerde sürekli O Irak'ta bulunduğum zamanlarda Gülüstan programına, Mahı Matem programına evet canlı bağlantılar yaparak sürekli oradaki durumu aktarmamı isterdi.
Canlı canlı.
Oradaki havayı izleyicilere oluşturmamı isterdi. O şekilde programlarımız oldu.
Allah sizin ömrünüze bereket versin.
Amin. Allah razı olsun.
İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kırmadınız, değerli vaktinizi ayırdınız.
Rica ederim. Allah size de başarı nasip etsin inşallah.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Her saniye azalan bir ömrün aksine her nefeste artan bir imana sahip olmak ve
Hayatın Ekranı 14 TV'de bizi izleyebilirsiniz.
Sevgili Onlar TV izleyicilerimiz, lütfen bizi izlemeye devam edin.